Oo, buyurun sayın vekilim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz sayın vekilim. Hay Allah, nasıl da haberimiz olmadı. Sayın başkanım, misafirimiz var.
Buyurun. Hoş geldiniz sayın vekilim.
Pek hoş bulduk diyemeyeceğim. Konuşacaklarımız var.
Şöyle makam koltuğuna buyurun sayın vekilim.
Bizi yalnız bırakın.
Duydum, dışarı.
Bu koltuğun hakkını vermiyorsun Zühtü Bey.
Haklısınız. Makam koltuğuna oturacak zaman bulamıyorum.
Sen nasıl başkansın ki düzene karşı geliyorsun?
Estağfurullah. Ben görevimi yapmaya çalışıyorum.
Sen hangi partiden seçildin?
D M D Y D Y Partisi'nden.
Güzel. Peki anlamını biliyor musun?
Devlet, Millet, Düzen, Yüksek Partisi'nden.
Hayır. Gel, gel şöyle otur anlatayım. Devletin malı deniz, yemeyen domuz partisi.
Vallahi hiç aklıma gelmemişti.
Ya, gelen yemiş, giden yemiş. Bu geleneği sen bozamazsın. Hakkın yok buna. Bu kafayla hısmına, dostuna nasıl kıyak yapacaksın? Ailene, damadına nasıl köşe döndüreceksin?
Hiç öyle bir niyetim yok sayın vekilim.
Olmalı! İstediğin her şey yapıldı. Töreni möreni kaldırdık.
Fena mı oldu?
Ee, sen de sözünü unutma. Partinin isteği doğrultusunda benim isteklerimi uygulayacaksın.
Evet, söz verdim.
Ee, bugüne kadar yaptığın icraat yanlış.
Yanlış mı?
Evet. Görevin halka hizmet. Onların oyuyla başkan olduğunu unutma.
Öyle yapıyorum.
Tatbikatın yanlış. Kasabayı felç ettin.
Kanunları uyguladım.
Unut kanunları.
Unutayım mı?
Unut ve bugüne kadar yaptıklarının tam tersini yap.
Tam tersini mi?
Evet. Bırak milleti rahat etsin. Aa, aa, sana altın bir öğüdüm var Zühtü Bey. Gözlerini kapayacaksın, vazifeni yapacaksın.
Zühtü, dinleme onu. Seni kandırmasına izin verme. Dayan be Zühtü, dayan.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Bundan sonra gözlerimi kaparım, vazifemi emriniz doğrultusunda yaparım sayın vekilim.
Eyvah!
Hoş geldiniz. Mühürlediğiniz gibi duruyor inşaat. Bir tek çivi bile çakılmadı.
Niye çakılmadı peki?
Malumunuz burası yeşil alan.
Yeşil alan öyle mi? Sana ne peki? Burada sığır mı otlatacaksın? Ayıp! Bu kafayla halka nasıl hizmet edeceksin sen? Açın mühürü.
E, Ne, neler oluyor?
Bu güzel inşaata devam.
Ah, <laughs> sağ olun.
Ha! Şu boş sahili de istemiştin değil mi?
Siz bilirsiniz.
Orası da senin. Anasını satayım, doldur evleri. Halk plajını kapattım. Evlerinde yıkansınlar.
<laughs> Sağ olun efendim, Allah ömürler versin efendim, sağ olun.
Ne bu böyle, lokanta bomboş.
Kapattınız ya sayın başkanım, cezamın bitmesine daha üç gün var.
Af çıktı, aç lokantanı.
Sağ olun sayın başkanım.
Ver bakayım şu fiyat listeni.
Tabii buyurun, buyurun sayın başkanım.
Ne bu böyle, her şey sudan ucuz. on beş bin liraya bonfile olur mu? elli bin liradan satacaksın. Tutturabildiğine. Her şeye zam yap.
İyi ama...
Aması maması yok. Pahalı dükkanın müşterisi çok olur. Ayrıca parası olmayan gelmesin. Çalışsın, para kazansın. Kasabamızda her şey serbesttir.
İşbaşı!
Fırınımı açtığınız için sağ olun reis bey. Onca işçi aç bir ilaç kalmıştı. Bakın. Bakın gramı gramına tas tamam. Bundan böyle değil eksik, fazla yapmazsam şerefsizim.
Bu ne sorumsuzluk? Halkın sağlığıyla nasıl oynarsın sen? Fazla ekmek yedirip kalp hastası yapacaksın hemşerilerimi. Yağma yok. Gramı iyice düşüreceksin. Geçen sefer kaç gram eksikti?
On gram.
Bundan böyle elli gram eksilteceksin. Serbest ticaret. Tamam mı? Hadi gidelim.
Allah Allah.
İşte son rapor bu.
Sayın Başkanım, alınan benzin numunesinde karışık madde görülmemiş olup yüzde yüz benzin olduğu tespit edilmiş. Buyurun.
Öyle mi Rıza Efendi?
Evet Sayın Başkanım. Emriniz üzerine gerekli tertibatı aldık. Artık depolarımıza hiç su sızmıyor.
Sende hiç vicdan yok mu? Saf benzin satıp tamirci esnafın ekmeğiyle nasıl oynarsın? Ayrıca bu kadar dövize har vurup harman savurmaya ne gerek var? Yüzde on su katacaksın. Yoksa ömür boyu kapatırım ha.
Baş üstüne başkanım.
Senin cezanın bitmesine ne kaldı?
İki gün var başkanım.
Bugünden itibaren müşteri alabilirsin.
Baş üstüne, baş üstüne.
Kayıtlarda çifte rezervasyona rastlamadım.
E, ihtarınızdan sonra yapmıyoruz efendim.
Yapacaksın. Çifte rezervasyon yapmamak ihanettir. Vatan hainliğidir. Ülke kalkınmasını baltalamaktır. Yüz turist gelecekse elli turist gelecek, öyle mi? Yazıklar olsun sana. Bundan sonra üç rezervasyon yapacaksın. Yer bulamayan turist pansiyonlara gitsin.
Baş üstüne efendim, e, emriniz olur efendim.
Benzine bastık suyu. Canına yandığım bozulan arabalar tamirciye. Parçacılar doldu taştı. Ustalar kazanıyor ama sokakta benzin alacak araba kalmadı. Hepsi bozuldu.
Otelde fareler cirit atıyor. Üçlü rezervasyon geri tepti. Turistler pansiyonu daha temiz buluyor. Milletimiz sıcakkanlı, hoş sohbet. E bu turistlerin de hoşuna gidiyor. Evlerde yatıp kalkıyor kardeşim. Otelciliği öldürdü.
Fiyatları serbest bıraktı ama müşteri yok. Önüne gelen lokanta açmaya başladı. E biz kime hizmet vereceğiz?
Bu kadar serbestlik de fazla. Karşı partinin adamlarına da aynı kolaylığı sağladı. Sahili müteahhit Selim'e vermiş. Bizle karşı partinin arasında ne fark kaldı? Eşitlik bunun neresinde?
Beyler, kafanızı çalıştırın biraz. Adam yine oğlu hin. Bizi önce sıkıştırdı, ezdi, sonra meydanı boş bıraktı. Neden? Oğluyla damadı boş meydanda cirit atsın diye.
Haklısınız. En iyisi biz milletvekiline haber salalım gelsin. Partimizi ancak o kurtarır.